Merhaba sevgili Bilim Genç takipçileri. Yapay zekanın insan gibi davrandığı birçok bilim kurgu filmi izlemişizdir. Günümüzde ise bilim kurgu filmlerindeki o sahneleri adeta yaşıyoruz. Son zamanlarda yapay zeka uygulamaları sanattan bilime kadar birçok farklı alanda karşımıza çıkıyor. Bunun bir örneği de yapay zekaya dayalı bir sohbet robotu olan ve OpenAI şirketi tarafından geliştirilen ChatGPT. ChatGPT hangi dilde yazdığınızı anlayabiliyor, sorularınızı cevaplayabiliyor, sizin için açıklayıcı yazılar oluşturabiliyor, farklı programlama dillerinde programlar yazabiliyor ve hataları ayıklayabiliyor. ChatGPT ona sorduğunuz soruları karşınızda bir insan varmış gibi cevaplayabiliyor. Peki bunu nasıl başarıyor? ChatGPT internet üzerinden öğrendiği bilgileri derleyip tatmin edici cevaplar verebiliyor. Bunlar aslında Google arama motoru üzerinden de erişilebilen cevaplar. Aralarındaki fark ise Google aranan konu ile ilgili tüm seçenekleri, yani birbirinden farklı kaynakları kullanıcıya sunarken ChatGPT bir dizi tahminde bulunarak ulaştığı tek bir cevabı çok daha hızlı bir şekilde kullanıcıya sunuyor. Tabii ki soruları cevaplarken kaynak belirtmiyor. İnternetteki bilgilerle eğitilen ChatGPT cümleleri kelime kelime oluşturuyor ve her bir kelimeden sonra gelmesi gereken en muhtemel ifadeyi seçerek ilerliyor. Gelin şimdi ChatGPT'yi hep birlikte inceleyelim. İlk olarak chat nokta openai nokta com adresinden ücretsiz şekilde kaydoluyoruz. Bu arada ChatGPT Türkçe dahil olmak üzere birçok dili destekliyor.
Siteye üye olurken kullanıcıya iki seçenek sunulmuş. Google veya Microsoft hesaplarınızla kayıt olabilirsiniz. Sonrasında gelen ekranda isim ve soy isim yazılacak kutucuklar görünüyor. Bu aşamadan sonra ise geçerli bir telefon numarası girmeniz gerekiyor. Bu telefon numarasına gönderilen kodu da ekrandaki kutucuğa girdiğinizde kayıt işlemini tamamlamış oluyorsunuz. Açılan ekranda öncelikle bazı bilgilendirmeler yapıldığını görüyoruz. Özetlemek gerekirse bu sistemi ücretsiz kullanıma sunarak sistemlerini iyileştirmeyi ve daha güvenli bir hale getirmeyi amaçlıyorlar. Oluşturulan sistem tavsiye verme amacıyla geliştirilmemiş, onu belirtmişler. Ne kadar önlem almış olsalar da zaman zaman yanlış ve yanıltıcı bilgiler verebileceğini paylaşmışlar. ChatGPT ile oluşturulan konuşmalar yapay zeka eğitmenleri tarafından sistemi iyileştirmek için incelenebilir. Bu konuşmalarda hassas bilgiler paylaşılmaması konusunda da uyarıda bulunmuşlar. Bu bilgilendirme ekranlarını da gördükten sonra ChatGPT ile sohbete başlayabileceğimiz ekrana ulaşıyoruz. Burada öncelikle nasıl sorular sorabileceğimize ilişkin bazı örnekler vermişler. Herhangi bir şeyi açıklamasını isteyebilirsiniz ChatGPT'den.
Ya da doğrudan soru sorabilirsiniz. Bunun yanı sıra yeterliklerinden bahsetmişler. Kullanıcının sohbette daha önce söylediklerini hatırlayacağını, uygun olmayan talepleri reddedebileceğini belirtmişler ve son olarak da kısıtlarına yer vermişler. Videonun başında kısıtlarından bahsetmiştim. Onlara ek olarak burada iki bin yirmi bir yılı sonrasına ait kısıtlı bilgiye sahip olduğunu belirtmişler. İlk denememize çoğumuzun merak ettiği bir soruyu sorarak başlayalım. Kara delikler nasıl oluşur? Evet, şu anda cevap oluşturuluyor. Kara delikler büyük kütleli yıldızların son evrelerinde oluşabilir. Yıldızlar nükleer yakıt tükendiğinde yer çekimi nedeniyle içeriye doğru çökmeye başlarlar. Eğer yıldızın kütlesi yeterince büyükse çökme süreci o kadar hızlı olur ki yıldızın merkezindeki yoğunluk neredeyse sonsuz hale gelir ve bir kara delik oluşur. Ve bu şekilde devam ediyor.
Siz sonucu nasıl buldunuz? ChatGPT'nin gelecekte farklı amaçlar için de kullanılması öngörülüyor. Bu teknolojinin günlük yaşamımızda nerelerde karşımıza çıkacağını ve bizi nasıl etkileyeceğini ilerleyen zamanlarda hep birlikte göreceğiz. Videomuzu bitirmeden küçük bir hatırlatma yapmamızda fayda var. Bilgiyi nitelikli kılan güvenilir bir kaynaktan elde edilmesidir.